Selamlar arkadaşlar. Sizlerle beraber Tarihi Değiştiren Konuşmalar adlı kitap var. Orada birinci sayfadan başlayacağız ve okumaya devam edeceğiz. Son sayfaya kadar ilk okuduğumuz kitap bu olsun. Basit bir kitaptan başlayalım istedim. Burada konuşmalar var. Tarihi değiştiren konuşmalar ve gerçekten çok felsefi güzel konuşmalar. Şimdi burada ilk konumuz Sokrates. Milattan önce 470-400 yılları arasında yaşamış olan Sokrat bugün insanlık tarihinin en saygın kişilerinden biri. Aslında felsefe bilen insanlar için arkadaşlar pek de saygın değil yani Sokrat. Çünkü Sokrates her ne kadar tartışma kültürünü öne çıkarsa da, her ne kadar insana dönük bir felsefe benimsese de aslında bir taraftan da fragmanlarına baktığınız zaman, diyaloglarına baktığınız zaman, özellikle işte Meno diyaloğuna mesela bakın. Burada Sokrat gerçekten hurafemsi böyle şeylere de inanıyor açıkçası. Vike'den kendine vahiy geldiğini falan söyleyen bir insan Sokrat. Hiçbir yazılı eser kaleme almamıştır. Atina'da doğan, Atina ve Sparta arasındaki Peloponnes Savaşı'nın ilk yıllarında askerlik yaparak kahramanlıklar gösteren Sokrat, savaşlarda en öne atılacak kadar cesurdu. Herkesle kolaylıkla dostluk kurardı, konuşmayı severdi, her konuyu açık bir şekilde tartışmaktan çekinmeyen bir yapısı var. Her zaman bilginin yetersiz olduğunu ileri sürerdi. Tek bildiğim şey, bildiğiniz gibi bir de Sokrat tek bildiğim şey hiçbir şey bilmediğim diyor. Bunu söyleyeyim şimdiden ki yarıda kesmeyeyim. Ama şöyle de bir şey var. Sokrat bildiğiniz gibi arkadaşlar ne kadar bilirse bir insan o kadar erdemli olacağını, ahlaklı olacağını öne sürüyor. Bilmeyen insan olamaz diyor. Yani felsefesi bu burada. Evli ve çocuk sahibi olmasına rağmen evine de pek bağlı değildi. Eşi ondan şikayetçi. Bütün gün Atina sokaklarında, meydanlarında işte günlerce halkla konuşarak onları düşünmeye yönlendirmeye çalışıyor. Fikir insanı yani kısaca, fazla yazmıyor dediğimiz gibi. Bu konuşmaları sırasında devlette yanlış gördüğü şeyleri de eleştirmiştir. Özellikle de yaşadığı dönemde kent devleti Atina biliyorsunuz güçlüden yana olan kanunlarını hedef almıştır. Sürdürdüğü sade yaşam ve kölelere yakın durması sonucunda işler çığırından çıkıyor, kendisine karşı cephe alınıyor ve sonunda tanrılarımıza inanmıyor, yanlış inançlarıyla gençlerimizi zehirliyor suçlamalarıyla Atina 500'ler meclisinde yargılanma süreci başlıyor ve daha sonra idama mahkum ediyorlar. Biliyorsunuz Sokrat'ı baldıran zehri biliyorsunuz içerek kendisini idam ediyorlar. İçererek iğneleyici ve alaycı ifadelerde içeren savunmasıyla ölüme adeta meydan okumuştur diyor kitapta. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Sokrat'ı bir Platon'dan biliyoruz. Bir de bildiğimiz gibi şeyden biliyoruz. Senofon'dan biliyoruz. Senofon bir asker. Platon Sokrat'ın öğrencisi arkadaşlar. Platon biraz daha şişirerek, her şeyi değiştirerek yazar. Kendi fikirlerini de sokar işin içine. Fakat öyle değil. Senofon çok daha sade asker, işte bildiğiniz gibi olanı söylüyor sadece. Şöyle bir konuşması var arkadaşlar. Atinalılar, beni suçlayanların üzerinizdeki etkisini bilemiyorum. Fakat bana yapılan suçlamalar o derece inandırıcıydı ki ben dahi dinlerken az daha kim olduğumu unutuyordum. Ey Atinalılar, gerçek şudur ki tek gerçek bilge vardır, o da Tanrı'dır. Ve Tanrı bu bilmecesiyle insanların bilgeliğinin aslında bir hiç olduğunu veya çok az şey ifade ettiğini göstermeyi amaçlıyor. Bu işte benim ismimi sadece bir misal olarak kullanıyor ve şöyle demek istiyor. Ey insanlar, sizin en bilgeniz Sokrates gibi kendi bilgeliğinin gerçekte bir hiç olduğunu bilendir.
Belki içinizden birisi şöyle diyecek. Peki Sokrates, seni ölüm cezasının eşiğine getiren böyle bir hayat yaşamaktan utanç duymuyor musun? Ona şöyle bir cevap veririm. Yanılıyorsunuz. Hiçbir şeye değmeyen bir adam bile hayatını ölüm ve yaşam ihtimallerini hesaplayarak geçirmemelidir. Düşünmesi gereken tek şey yaptığı işin iyi mi yoksa kötü mü olduğudur. Yani iyi bir adam mı olarak yoksa kötü bir adam mı olarak yaşadığıdır. Hiç kimse başa gelebilecek en büyük kötülük sanılan ölümün belki de en büyük iyilik olduğunu bilemez. Bu bilgisizlik, yani kişinin bilmediği şeyi bildiğini zannetmesi onursuz bir cehalet değil midir? İşte sadece bu bakımdan diğer insanlardan farklı olduğumu düşünüyorum ve belki de bu bakımdan onlardan daha bilgeyim. Çünkü ölümden sonrası hakkında bir şey bilmediğim gibi bilmediğimin de farkındayım. Savaşta olduğu gibi hukukta da ne ben ne de bir başkası ölümden kurtulmak amacıyla gayret göstermelidir. Çarpışma sırasında çoğu zaman görülür. Adam silahlarını bırakır da düşmanın önünde diz çökerse ölümden kurtulacağı kesin gibidir ve eğer bir adam her şeyi söyleyecek ve yapacak kadar güçsüzse her tehlike karşısında ölümden kaçmak için sayısız yol bulabilir. Zor olan ölümden kurtulmak değil, haksızlıktan, kötülük yapmaktan kaçmaktır. Çünkü o ölümden daha hızlı koşar. Sizin istediğiniz gibi konuşup yaşamaktansa kendi istediğim gibi konuşup ölmeyi yeğlerim. İnsanları öldürerek yaşadığınız kötü hayatın kınanmasından kurtulacağınızı sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bu ne mümkün ne de şerefli bir kaçış yolu. En kolay ve en asil yol başkalarını susturmak değil, kendinizi mümkün olduğunca iyileştirmektir. Beni ölüme mahkum edenlere söyleyeceğim son söz budur. Fakat neden sevgili dostum Krito, sıradan çoğunluğun düşüncesine bu kadar önem veriyorsun? Dikkate alınması gereken gerçekten düşünceli insanlardır. Onlar gerçekleri olduğu gibi kabul edecektir. Hiç kimsenin hiçbir zaman isteyerek haksızlık yapmaması gerektiğine mi inanıyoruz, yoksa bu duruma göre değişir mi? Genelde kabul ettiğimiz şekilde haksızlık yapmak her zaman kötü ve onur kırıcı mıdır? Yoksa önceden kabul ettiğimiz bütün fikirleri şu birkaç gün içinde fırlatıp attık mı? Yoksa bu yaşımızda sen ve ben bütün hayatımızı bir çift çocuktan farksız olduğumuzu anlamadan bütün bu ciddi tartışmaları yaparak mı harcamışız? Yoksa çoğunluğun görüşüne aykırı da olsa daha iyi ve daha kötü sonuçlar doğursa da söylediğimizin doğruluğunda ısrar mı edeceğiz? Yani haksızlık onu yapan için her zaman kötü ve onur kırıcıdır diyecek miyiz, demeyecek miyiz? O halde hangi şartlarda olursa olsun hiç kimse haksızlık yapmamalıdır. Ve gerçek filozoflar bunları dikkate alınca düşündüklerini şu sözlerle ifade etmeyecekler mi? Biz bedendeyken ve ruh bedenin kötülükleriyle karışmışken bizim arzumuz yerine gelmeyecek sonucuna vardıran bir düşünce yolu bulamadık mı? Bizim arzumuz hakikattir. Çünkü bedenimiz sadece yemek gereksinimi nedeniyle sayısız karışıklığın kaynağıdır. Bizi yakalayan ve gerçek peşinde koşmaktan alıkoyan hastalıklara maruz bırakır. Bizi aşklarla, hırslarla, korkularla, her çeşit hayaller ve budalalıklarla oyalayarak düşünce gücümüzü elimizden alır.
Savaşlar, çarpışmalar, ayrılıklar neden ileri gelir? Beden ve onun hırslarından değil mi? Bütün savaşlar para sevgisinden çıkar ve para beden için ve ona köle gibi hizmet için elde edilir. Ve bütün bu engellemeler nedeniyle felsefeye verecek zamanımız kalmaz. Sonuncusu ve en kötüsü, vücut bize boş zaman tanısa ve biz de kendimizi düşünmeye versek bile her zaman bunu kırıp içimize girer. Sorgulamalarımızda kargaşaya ve kafamızın karışmasına neden olur ve bizi öyle şaşırtır ki gerçeği görmemizi engeller. Bu bize şu tecrübeyle ispatlanmıştır ki bir şeyin saf bilgisine sahip olacaksak vücuttan dışarı çıkmalıyız. Ruh eşyayı kendi kendine görmeli, ancak ondan sonra istediğimiz ve sevdiğimizi söylediğimiz şeylere ulaşabiliriz. Bilgelik yaşarken değil, tartışmanın gösterdiği gibi ancak ölümden sonra elde edilir. Çünkü ruh bedenle arkadaşlık içindeyken saf bilgiye sahip olamaz. Ve neticede şu iki şeyden birisi takip eder bunu. Bilgi ya hiç elde edilemez ya da ölümden sonra elde edilir. Çünkü ruh ancak ölümden sonra bedenden ayrılır ve kendi başına var olur. Şu anki hayatta bedenle en az ilişkimiz ve birlikteliğimiz olduğu zaman bilgiye en yakın olduğumuzu düşünüyoruz ve Tanrı bizi serbest bırakmayı lütfedene kadar kendimizi saf ve temiz tutmaya çalışıyoruz. Böylece vücudun aptallıklarından kurtularak saf olmayı ve safla görüşmeyi sürdürmeyi ve bence hakikatten başkası olmayan safi mükemmellikte var olanları kendi başımıza bilmeyi bekleyebiliriz. Çünkü karışık olan saf olanı elinde bulunduramaz. İşte bunlar Simiyas, bilginin gerçek aşıklarının düşünmeden ve birbirlerine söylemeden edemedikleri sözlerdir. Ve ölümün yaklaşmasından yakınan bir adam görürsen, onun bu isteksizliği bu kişinin bilgeliğe aşık değil, vücuduna ve muhtemelen aynı zamanda paraya veya her ikisine aşık birisi olduğuna yeterli bir delil değil midir? Ancak belki de bir korku, zevk veya acının başka bir korku, zevk veya acıyla sanki bunlar madeni paraymış gibi değiştirilmesi, yani büyüğü küçükle değişmek, erdem ölçeğine göre doğru bir değişim değildir. Sevgili dostum Simiyas, bütün bunların değiştirilmesi için sadece bir tek doğru para yok mudur? İşte bu bilgeliktir ve sadece bununla birlikte gerçek cesarete, ölçülüğe veya adalete ulaşırız. Gerçek erdem, korkuların, zevklerin veya benzeri diğer iyilik ya da kötülüklerin ona katılıp katılmamasının hiçbir önemi olmadığı, kendisine bilgeliğin eşlik ettiği şey değil midir? Fakat bilgelikten ayrılmış ve birbirleriyle karışmış bu tip şeylerden oluşmuş erdem gerçeklikte yoktur. Gerçek çok uzaklardadır. Adalet ve cesaret gerçekte bütün bunlardan arınmaktır ve bilgeliğin kendisi belki bu saflığı sağlayandır. Fakat şimdi ruhun ölümsüzlüğü açıkça ortaya konulduğuna göre onun için en yüksek erdemi ve bilgeliği elde etmek dışında bir serbest kalış veya kurtuluş yoktur. Çünkü ruhun öteki dünyaya olan yolculuğu sırasında yanında götürebileceği tek şey eğitim ve terbiyedir ve bunlar oraya olan yolculuğun en başında karşılaşabileceği en büyük faydadır. Son olarak hayatlarını daima dindarlık ve iyilik içinde geçirmiş olanlar bu dünyevi hapishaneden kurtulurlar ve yukarıdaki saf ve temiz evlerine gidip gerçek dünyada ikamet ederler.
Sağduyulu bir adam ruh ve onun oturacağı yerler hakkında anlattığım şeylerin tamamen doğru olduğunu iddia etmemelidir. Ancak ben şunu söyleyebilirim ki ruhun ölümsüz olduğu gösterildiğine göre bir insanın bu çeşit bir şeyin doğru olduğunu düşünmesi yanlış ve değersiz değildir. Bu alınmaya değer bir risktir ve kişi buna benzer kuvvetli sözlerle kendini teskin etmelidir. Atinalılar, çocukların büyüdükleri zaman erdemden çok zenginliğe ya da başka şeylere düşkünlük gösterecek olurlarsa ben sizinle nasıl uğraşmış isem siz de onlarla uğraşınız. Onları uyarınız. Önem vermeleri gereken şeye önem vermez. Bir hiç oldukları halde kendilerini bir şey sanırlarsa ben sizi nasıl azarlamışsam siz de onları öyle azarlayınız. Bunu yaparsanız bana da oğullarıma da iyilik yapmış olursunuz. Artık ayrılma vakti geldi, yolumuza gidelim. Ben ölmeye, siz ise yaşamaya. Hangisi daha iyi? Bunu Tanrı'dan başka kimse bilemez demiş Sokrat. Evet arkadaşlar, Sokrat'ın konuşması bu. Bir sonraki şeyimizde, kişimizde İskender var kitapta. Onu da ele alacağız. Kendinize iyi bakın. Sokrates'ten hepinize güle güle.